Ben Sofya'yı konsolosluktan almak için çıkıyorum başkomiserim.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Engin,
Efendim başkomiserim.
hiç Fiko'yu gördün mü bugün?
Yo, hayır hiç görmedim. Sabahki operasyona rağmen sırf bu yüzden, yani sıfır fikolu bir gün geçirdiğim için keyfim gayet yerinde başkomiserim.
Ben de kendisine çok meraklı olduğumdan sormuyorum zaten. Bir tek dün bana gelip benden yardım istemişti yine.
Ne yardım başkomiserim?
Bir kafe ismi verdi bana. Bugün Pınar'ın babasıyla o kafede buluşup adamı kafalamaya çalışacakmış. İşte ne olur yine oraya bir çakma tehlike gönderin. Ben de hem Pınar'ı hem de babasını bu tehlikeden kurtarıp kahraman olayım. Kızın babası da bana gıcık olmaktan vazgeçip kızı bana versin dedi.
Ee, nedir durum peki? Hazırladınız mı böyle bir çakma operasyon?
Hayır işte. Dün başımdan savmak için tamam hallederiz dedim ama sonra unuttum. Bana küstü de ondan gelmedi bugün galiba.
E ne güzel işte, Allah'ın sevdiği kuluymuşsunuz. Görüşürüz.
Affedersiniz, biz yiyecek hiçbir şey istememiştik ki.
Olsun. Belki birazdan istersiniz.
Fiko, sen mi söyledin?
Yu, ha evet ben söyledim. He. Ben size sürpriz olsun diye birkaç kilo istakoz söyledim.
Ben şunları değiştireyim geleyim efendim.
Allah Allah. Arkadaş ne biçim bir mekandır ya. Görüyorsun değil mi baba? Garsonlar ne sakar bak. Düşür düşür bitiremediler. Böyle bir şey var mı ya? Yalnız fark ettiniz mi? Bu da farklı bir garsondu. Afiyet olsun ama. Yandım. Ulan, ulan nasıl?
Fiko?
Yani yandım demek bu.
Fiko, ne yapıyorsun?
Ben ne bileyim ne yapıyorum Pınar. Benim rahmetli nenem böyle yandığında lilili derdi. Ondan öyle oldu.
Ne oldu, koydunuz mu bombayı?
Koyduk.
Hadi bir an önce uzaklaşalım buradan. Üzerindeki zaman ayarını yirmi dakikaya ayarladım.
Yani hoş beş on beş ben o gün tamamen eğlence olsun diye babacığım. Biz gülelim, eğlenelim, coşalım diye. Yani tamamen eğlence amaçlı, animasyon amaçlı nenemin kılığına girmiştim. Ha, böyle. Yani ben özümde çok neşeli bir tip olduğum için günlük hayatımda sık sık yer veririm böyle animasyonlara. Pınar bilir.
Ya aynen öyle.
Evet, Ajda Pekkan'ın da dediği gibi aynen ele. Bak animasyon. Mesela ben bazen evin içindeyken e, örümcek adam kostümüyle geziyorum. Peki bunu bir örümcek olduğum için mi yapıyorum? Tabii ki hayır. Bir manyak olduğum için mi yapıyorum? Tabii ki hayır. Bir gerizekalı olduğum için mi yapıyorum? Tabii ki hayır. Asla alakası olmayan şeyler bunlar. Çünkü ben bu tavrım ve yapımla sıra dışı bir adamım. Ee, aslında çünkü ben bir sinema adamıyım. Mesela sizde süper bir Marlon Brando, Charles Bronson kırması bir tip var. Bir yönetmen gözüyle. Bu benden asla kaçmıyor.
Fiko, yapma şunu ya.
Pardon Pınar. Paket. Kaşıkla gittim, kutuyla döndüm. <laughs>
O ne?
Ne bileyim Pınar, birisi burada paket unutmuş herhalde.
Paket mi?
Evet. Masanın altında buldum.
Aa, Allah Allah, ne paketi ki?
Ya ne bileyim ne paketi. Dur bir açalım bakalım içinde ne var değil mi baba?
Aa, Fiko dur. Neden başkasının paketini açıyorsun ya?
Açıp bakalım Pınar'ım. Belki içinde bir kart falan vardır. Belki üzerinde sahibinin adı falan yazıyordur değil mi babacığım?
Hı hı.
Aa, bomba.
Ne? Bomba mı?
<laughs> Ne işi var acaba burada?
Ne oluyor kızım? Ne bu? Allah Allah.
Bomba. <laughs>